Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizler için yeni çıkacak olan en iyi online mobil oyunları derlediğim harika bir liste hazırladım. Sizde yeni neler var? 2022 yılında, 2021 yılının sonunda bizi neler bekliyor merak ediyorsanız lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bu liste videosu hoşunuza giderse lütfen yorumlarda görüşlerinizi yazın. Ben de sizin için bu videonun yenisini hazırlayayım arkadaşlar. Bana destek olmak için ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada ön kayıt olmak istiyorsanız açıklama kısmının en sonuna uğramayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. İlk oyunumuz Project Snow arkadaşlar. Bu oyun bildiğiniz bir TPP oyunu. Aslında looter shooter olarak değerlendirsek oyun türünü tam olarak anlatmış oluruz. Ama benim tahminimce içerisinde bol bol gacha RPG dinamikleri de olacak. Genelde Asya'dan çıkacak olan oyunlar bu mantaliteye bakılarak tasarlanıyor. Project Snow da klasik bir Asya shooter oyunu gibi duruyor arkadaşlar. Ama bu oyunda takım bazlı dinamiklere çok fazla önem verilecek gibi duruyor. Çünkü oyunun trailerını veya bazı kaçak gameplay videolarını izlediğiniz zaman çok büyük bosslarla, özellikle mekanik sahibi büyük bosslarla savaştığınızı görebilirsiniz. Bence PvP mantığı da olacak çünkü online bir yapıya sahip olduğu için mutlaka oyuncular PvP yapmak da isteyeceklerdir. Grafiksel anlamda başarılı olacağını düşündüğüm ama ne kadar popüler olacağını kestiremediğim bir yapım. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. İkinci oyunumuz Battlefield Mobile. Electronic Arts'ın mobilde üstünlük kurmaya çalıştığı bir oyun olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Call of Duty Mobile çıktı, PUBG Mobile var, Apex Legends Mobile geliyor. Yani birçok bilgisayar yapımı online rekabetçi oyunlar mobile geçmeye çalışıyor ve sırada Battlefield Mobile var arkadaşlar. Bu oyunu oynadım bu arada. Bir gameplay videosu hazırladım. Yukarıdaki kartlar bölümüne giderek o videoyu da izleyebilirsiniz. İlk deneyimlerimi size aktaracak olursam kaplamalar birazcık gözüme battı ama oyun alfa testinde olduğu için bunları çok fazla eleştirmek doğru olmaz. Oyun Battlefield'daki orijinal haritalardan oluşacak ve 24'erli online rekabetçi oyun olacak arkadaşlar. 24'erli derken 12 vs 12 şeklinde düşünün. Gerçekten büyük rekabetçi maçlar atacağız ve oyundaki bazı savaş araçlarından da yararlanmamız mümkün olacak. Ben oyunun parçacık efektlerini çok fazla beğendim. Attığınız bir bomba çevreyi parçalayabiliyor. Örneğin pazar yerleri havaya uçabiliyor. Silahların mermileri bazı taşları delebiliyor veya onları yıpratabiliyor. Bu anlamda gerçekten güzel bir oyun olacak gibi duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Tekrardan söylüyorum. Mutlaka yorumlara yazın. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Üçüncü oyunumuz Rogue Company Mobile. Bir süredir bilgisayarda oynadığımız takım bazlı üçüncü şahıs bakış açısına sahip bir shooter oyunu arkadaşlar. Ben zaten ilk çıktığından bu yana bu oyunu mobile daha çok yakıştırıyordum. Yani bu oyun güncellenip mobile gelse bence şu an bilgisayardakinden çok daha fazla oyuncu sayısı olacak arkadaşlar. Bilgisayarda ücretsiz olmasına rağmen hala yeterli derecede hype'lanmadı. Birkaç yayıncı oyunu oynasa da, YouTube'da videoları bulunsa da bence yeterli popülariteye sahip değil. Ama kesinlikle mobile geldiğinde bu durumla uğraşmayacağına eminim. Çünkü insanlar mobilde bu tarz kaliteli takım bazlı shooter oyunlarını çok seviyorlar. Hatta e-spor arenasına kadar bu tarz oyunlar ilerleyebiliyor arkadaşlar. Siz Rogue Company hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Dördüncü oyunumuz Boom Party. Hepimizin bildiği ve daha önce bir kere de olsa oynadığı bir oyun türüne sahip gençler. Tek başına bir oyun değil, oyunun içerisinde birden fazla oyun seçeneği mevcut. Yani hepiniz Roblox oynamışsınızdır veya bir Roblox videosu izlemişsinizdir. Aynı Roblox mantığıyla tasarlanan ama bence grafiksel anlamda Roblox'tan çok daha güzel bir oyun arkadaşlar. Nedense ben Roblox'un grafiklerine bir türlü alışamadım. Dünyası bana biraz daha çocukça geliyor. Kesinlikle oynayanları aşağılamak veya oynayanları yermek için söylemiyorum bunu. Ama nedense Boom Party'nin tasarımı çok daha fazla hoşuma gitti ve içerisinde trailerlarda yayınlanan oyunlara baktığım zaman çok daha hoşuma gidecek yapımlar olduğunu gördüm. Boom Party hakkındaki görüşlerinizi çok fazla merak ediyorum. Özellikle Roblox oynamış kişiler, sizce Boom Party Roblox'tan çok daha iyi olur mu? Beşinci oyunumuz Atlantis, bir MMORPG oyunu arkadaşlar. İzometrik tasarıma sahip ve benim nedense Lost Ark'a benzettiğim bir yapım. Kesinlikle Lost Ark'tan iyi demiyorum. Hatta yanına bile yaklaşamaz. Ama bu tarz izometrik RPG oyunu arayanlar ve yeni bir yapım çıksa da oynasak diyenler Atlantis'i bekleyebilir. Grafiksel anlamda başarısız diyemeyeceğim ama üst seviye grafiklerde sunmayan bir oyun ve yüksek ihtimal çıkınca fabrikasyon MMORPG oyun eğilimi gösterebilir gençler. Çünkü oyunun yayıncısı, yapımcısı öyle büyük bir firma değil. Yani bizden para tokatlayabilir. Çok fazla da ümitlenmemek lazım. Şahsen Atlantis konusunda çok da ümitli değilim. Altıncı oyunumuz Rush Hasa. Gerçekten bu oyunun isminin nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum arkadaşlar. Yanlış yapıyorsam kusura bakmayın. Ben tam ismini yazdım. Siz çok merak ediyorsanız kendi kendinize evde oturun okumaya çalışın. Ben konuşurken siz videosunu izlediniz zaten. Oyunun ortalama standart bir anime RPG olduğunu anlamış olabilirsiniz. Ama tabii ki gacha RPG olacağını tahmin edemeyebilirsiniz. Ama ben onu size net bir şekilde söyleyeyim. Bu oyun gacha RPG çıkmazsa dişimi kırarım. Yani mutlaka gacha RPG olacaktır içerisinde. Genelde Asyalıların çıkardığı anime yapımlarında gacha RPG olmazsa adamlar kendini kötü hissediyor. Yani sanki Asya batacak. Aman tek bir karakteri geliştiririz, ona kıyafet, kostüm alırız veya hikaye doğrultusunda o karakteri kontrol ederiz. Yok yani adamlarda bu mantık yok. Mutlaka gacha RPG koyacaklar arkadaşlar. Bu oyunda online arkadaşlarımızla mücadelelere katılabileceğimiz, zorlu bosslar kesebileceğimiz, yeri geldiğinde PvP'de ter dökebileceğimiz bir yapım olacak. Grafiklerini, tasarımlarını, yetenek animasyonlarını ben sevdim. Sizin de görüşlerinizi bekliyorum. 7. oyunumuz Naraka Blade Point. Bu oyunu da bilgisayardan oynayabilirsiniz. Şu an için indirip oynamanız mümkün arkadaşlar. Ama şunu söylemem lazım. Bu oyunu mobile nasıl uyarlayacaklar? Genelde bu tarz RPG, MMORPG oyunlarını survival mantığıyla tasarladığınız zaman birazcık mobilde oynaması zor olabiliyor. Çünkü Naraka aynı zamanda grafiksel anlamda da çok iyi bir oyun. Mobile uyarlandığında yetenek animasyonlarından, çevre tasarımlarından Veya kaplamalardan ödün verecekler mi? En çok canımı sıkan noktalardan birisi bu. Şahsen Naraka sevdiğim bir oyun ama oynamaktan zevk alabileceğim bir tür değil arkadaşlar. RPG, MMORPG karışımı oyunlar bence Survival Battle Royale mantığında uyarlandığı zaman genelde çok başarılı olmuyorlar. Zaten dünyada da bu tarz örnek bir oyun yok ama kim bilir, belki de Naraka Blade Point mobilde Battle Royale türüne örnek bir RPG yapımı olur arkadaşlar. 8. oyunumuz Project M. YouTube'a bomba gibi düştü arkadaşlar. Gerçekten bu oyun ne olacak, çıkabilecek mi, çıktığında telif problemleriyle uğraşır mı? Birçok kişinin aklında bu sorular var. Ben oyunu girip oynamadım doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü karşıma çok fazla video geldi. O videoları izledim ve zaten oynamış kadar oldum. Gerçekten Valorant'a çok fazla benziyor. Yani birçok kişi Valorant Mobile'i bekliyor ve çıkacağını da biliyor. Ama Valorant Mobile ile ilgili resmi bir gameplay videosu, herhangi bir trailer olmadığı için gerçekten Valorant olabileceğini düşünüyorlar. Ama benim araştırmalarıma baktığımız zaman Project M Valorant'la alakası olmayan tamamen farklı bir geliştirici tarafından geliştirilen bir oyun arkadaşlar. Ve telif hakkıyla uğraşır mı inanın hiçbir bilgim yok. Ama şu andan Project M'in çok fazla oyuncu toplamaya çalıştığını söyleyebilirim. Umarım Valorant Mobile diye sonradan karşımıza çıkartmazlar. 9. oyunumuz Slime Isekai Memories birçok anime hayranı tarafından beklenen bir yapım. Özellikle sıra tabanlı JRPG oyunlarını sevenler de bu oyunu fazlasıyla bekliyor. Şahsen ben trailerlarını incelediğim zaman, bazı gameplay videolarına baktığım zaman oyunun harika bir sıra taban sistemi olduğunu söyleyebilirim. Şimdilik beta kullanıcıları oyuna 9'un üzerinde puan verdi ve gerçekten severek oynadıklarını söylediler. Şunu söylemem lazım. Ben bazı durumlarda sıra tabanlı oynanıştan sıkılabiliyorum ama bu oyunun farklı bir sıra tabanlı yapısı var. Çıkınca size videosunu da çekeceğim mutlaka. Benim çok merak ettiğim bir yapım ve gerçekten hype'landığı kadar globalde çıkış yaptığında sevilecek mi, yüksek puanlar alacak mı çok merak ediyorum. Oyunun klasik anime bir dünyası var. Galiba zaten oyunun farklı anime ve mangaları da mevcut. Takip edenler varsa yorumlara yazsın mutlaka. 10. ve listemizin son oyunu Crystal of Atlan'da bir MMORPG oyunu arkadaşlar. Yani oyunun taglerinde Adventure Open World RPG yazıyor ama bence MMORPG olacak. Çünkü online bir yapıda olduğunu zaten trailerlardan da bazı gameplay videolarından da görmemiz mümkün. Şu an için ne zaman çıkacağı ile ilgili henüz bir bilgi verilmedi ama benim tahminimce 2022 yılının ortasına kadar uzayabilecek bir yapım. Ama şunu da söylemem lazım. Grand Saga, Tower of Fantasy bu oyunlar Crystal of Atlan'la aynı mantığa sahip oyunlar ve bundan çok daha bütçeli yapımlar olacak gibi duruyorlar. Onlardan çok daha iyi bir oyun haline gelebilir. Onlar varken hayatta kalması bence çok zor. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Ya da şöyle söyleyeyim, bu tarz open world anime MMORPG, anime RPG oyunlar sizi sıktı mı gençler? Ben daha ciddi, daha farklı tasarıma sahip oyunlar bekliyorum artık. Yani sürekli olarak oyunların Asya'dan çıkmasından dolayı bu tarz oyunlar gözümüze gözümüze batıyor. Ve videonun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten hazırlarken ve oyunları bulurken çok eğlendiğim bir video oldu. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Görüşlerinizi yorumlara yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana ücretsiz bir şekilde destek olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.